Tercihler açıklanmış. Gerçekten duşumu alamadım. Yani telefonlarım susmadı. Şu an meraktan çatlayacağım. Yani gerçekten çok merak ediyorum. Tahminim Yeditepe olacak gibi. Bu kamerayı da nereye koyacağımı bilmiyorum. Saçlarımdan da su damlıyor. Şuraya <laughs> sıkayım. Tamam. Şimdi bilgisayarımı da aldım önüme. Bakıyorum, açacağım. Ay. Nefes nefese kaldım. Ay gerçekten çok gerildim ya. Bir de ben bugün dün akşam rüyamda gördüm bu arada. Bu akşam, dün akşam yani bugünün gecesinde. Yani dün oluyor. <laughs> Çok heyecandan konuşamıyorum. Dün gece rüyamda gördüm aslında bir şeyler. Hani Yeditepe'de olduğumu gördüm ve şeydi. Bilmiyorum yani şimdi ne çıkacağını da bilmediğim için rüyayı da anlatmam ne kadar doğru. Telefondan giriş yapmayı deneyeceğim şimdi. Bir sonucu göreyim, anlatacağım <laughs> rüyamda. Hata veriyor. Ben de girmek istiyorum. Beni de alın. Evet. ÖSYM çöküp durma ya. Ben bizimkileri bir arayayım da.
Ne oldu?
Giremiyorum. Sen nereye girmişsin?
Nereye giremiyorsun?
Hayır, hesaba giremiyorum.
Ay,
<laughs> Saçmalama.
öyle bir açtın ki.
Ha, yok şeyim ben.
Ben ne diyeceğimi bilmiyorum. Belki babam girdi.
Ha, neymiş?
Ben bakmadım.
Bilkent mi?
Evet, Bilkent İşletme.
Hayırlı olsun kral.
Teşekkür ederim. Babam bir de şaka falan yaptı. Böyle çok kötüydü falan dedi. Test mimarlık dedi. Ben böyle gerçekten mi <laughs> falan oldum böyle. Ondan sonra şaka mı yapıyorsun ya dedim. O da evet dedi.
Şimdi sevgilimi arıyorum.
Alo.
Açamıyorum hesabı ya. Kilitlenmiş.
Cidden mi?
Harbi. Sen EE'ye giriyor musun ODTÜ?
ODTÜ oldu benim aynen.
Hayırlı olsun. Anlaştık. Okey. Ben öğrenirsem seni ararım, haber veririm. Şu anda da var ya, kamerayı açtım böylece bekliyor. Herkesi arıyorum ama elimde bir sonuç yok, evet. Arkadaşlar ben malmışım, yerleşemedim. <laughs> Öyle. Bakalım yüklenirse haber vereceğim hepinize. Akşam rüyamda Yeditepe'de olduğumu <laughs> görmüştüm. Bakalım. Göreceğiz. Hadi öpüyorum, kapatıyorum artık. Bye bye. Arkadaşlar bir ben öğrenemedim galiba. Ben bir saçımı bari en azından kurtarayım diye bir havlu takıp geldim. <laughs> Ya arkadaşlar bir salın da ben gireyim. <laughs> Kamera 7 dakikadır çekiyor ve ben hala hiçbir şey öğrenemedim. <laughs> Hayır, iki taraftan da bakın. İki taraftan da uğraşıyorum. Hem buradan hem buradan ama iki şekilde de sonuç alamıyorum. Bana hata verme. Bana sonucumu ver.
Arkadaşlar açayım vallahi kamerayı tekrar açacağım. Geliyorum. Kamerayı kapattığım gibi açıldı, deli olacağım. <laughs> Şu an giriş yapacağım. Yükleniyor. Hadi birlikte görelim arkadaşlar. <laughs> Siz görebiliyor musunuz? Yüklenmesini bekliyoruz. Ha, açıldı. Bir şeyler açılıyor. Evet, bu benim. Ama bir sonuç yok. Yüklenmeye çalışıyor hala galiba. Dehşet gerildim. Ay hadi ya. Yeditepe bence ya. Ne? Yeditepe. Hayırlı uğurlu olsun.
Yeditepe.
Yeditepe'liyim.
Ay gelemiyorum.
Gidiyorum.
<laughs> Kutluyorum tatlım. Hakkında hayırlısı olsun.
Oha! Harbi gidiyorum.
Ay şaka gibisin.
Oha, İstanbul'a gidiyorum.
İstanbul oluyorsun.
Ağlayacağım. Vay mı? Aa! Çok duygulandım. Harbi gidiyorum ha. <laughs> Her videoda da ağlıyorum. Niye ağlıyorsam? O zaman rüyamı anlatabilirim. Ben Bilkent'i Yeditepe'nin önüne yazdım ve hani böyle çok ani bir kararla yazdım. Bilkent Ankara'da bu arada. Ve Ankara'da olduğu için de bir içimde şey vardı. İstanbul'a gidemediğim için pişman olur muyum korkusu vardı. Ama bir yandan da Bilkent'in eğitimi tabii ki de çok daha iyi olduğu için ne olsun istiyordum. Ama dün akşam işte rüyamda şey gördüm. Yani Yeditepe'nin kampüsünde dolaşıyordum annemle birlikte. Ve hani fark ettim ki gerçekten eğer Ankara'da kalsaydım içimde çok büyük bir burukluk olacaktı, onu hissettim. Yani rüyamda hissettim bunu. Bu yüzden de hani Bilkent'i yazdığıma da bir yandan birazcık şey oldum, tedirgin oldum. Yani burada çok fazla sevdiğim insan var. Hani herkes burada. Bu yüzden bir Ankara yazayım istedim. Ama hani hayatın belli bir kısmında bence risk almak gerekiyor. Ve ben bu dönemin o risk alınması gereken kısım olduğunu düşünüyordum. Bu yüzden de <laughs> bilmiyorum, çok zor bir yolculuk olacak gibi. Çünkü buradaki herkesi çok özleyeceğim ve hani gerçekten çok mutluyum burada. Umarım yani pişman olacağım bir şey yapmamışımdır ama hani Yeditepe'yi de gerçekten çok sevdim. Gezdiğimde de kampüsünü çok beğendim. <laughs> Geçer.
Alo. Bir ara görüşelim o zaman ben gitmeden. Tamam, çok öpüyorum o zaman. Hadi görüşürüz. Bay bay. O zaman sonucumuzu öğrendiğimize göre ben bir bayağı uzun bir süre insanlarla telefon konuşması yapmam gerekecek. Videoyu burada kapatayım şimdilik. Instagram'dan beni takip ederseniz hayatımın bu yeni döneminde İstanbul'a gideceğim zaman da <laughs> beni takip edebilirsiniz. Yani bütün maceramı sizinle de paylaşırım Instagram'dan aktif şekilde. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videolarımda artık ne videolar olur bilmiyorum. Taşınıyorum, yurda yerleşiyorum falan tarzı videolar çekerim. Işık çok aydınlandı ama şu an düzeltmeye de çok üşendim. O yüzden neyse böyle işte. <laughs> Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.